Herkese merhabalar. Bugün sizlere Kuveyt'in en önemli, en coşkulu kutlamalarından biri olan Ulusal Gün ve Özgürlük Günü hakkında paylaşımda bulunacağım. Bu benim Kuveyt hakkında çektiğim ilk video ve unutulmaz bir kutlama oldu. Eğer Kuveyt'e nasıl geldiğimi ve burada ne yaptığımı merak ediyorsanız önceki videolarıma göz atabilirsiniz. Ama bugünkü konumuz burası nasıl böyle coşkulu bir kutlamayla yerinden oynadı. Öncelikle bugün neden bu kadar önemli biraz bunlardan bahsedelim. Ulusal Gün 25 Şubat'ta kutlanıyor ve Kuveyt'in bağımsızlığını simgeliyor. Özgürlük Günü ise 26 Şubat'ta, yani Kuveyt'in Irak işgalinden kurtuluşunun yıl dönümü. Yani bu iki gün Kuveyt için özgürlüğün, bağımsızlığın ve ulusal birlik ruhunun en güçlü hissedildiği zamanlar. Ve inanın bana buradaki kutlamalar anlatmakla bitmez. Gündüz saatlerinde her yer bir festival alanına dönüşüyor. Sokaklar bayraklarla süslenmiş, sahil şeridinde aileler, arkadaş grupları toplanıyor, piknik yapıyorlar. Festival alanlarında ise mis gibi parfüm kokuları. Özellikle ürünlerini Türkiye'den getirmiş olan bu firmanın kokularına bayıldım. Çocukları eğlendirebilmek için kostüm giyen insanlar ve çeşitli aktiviteler. Bugüne özel olarak basılmış tişörtler, sivitler, pastanelerde bile bugüne özel olarak tasarlanmış pastalar ve kurabiyeler mevcut. Çocuklar yüzlerini bayrak renkleriyle boyatmış, ellerinde bayraklar. O kadar mutlular ki. Biz de rozetimizi takmayı ihmal etmedik tabii ki. Ama asıl şov akşam başlıyor ve bu yüzden Al Şehit Park'a geldik. Kalabalık giderek artıyor. Gece olduğunda arabaların çoğu Kuveyt bayraklarıyla kaplanmış. İnsanlar sokaklarda kornalar çalarak, bayrak sallayarak, konvoylar yaparak kutlamalara katılıyor. Kuveyt'teki büyük binalar ve alışveriş merkezleri bu özel günlere özel olarak ışıklandırılmış, hepsinde Kuveyt bayrağının renkleri mevcut.
İşte şovun başladığı an. Ben hayatımda böyle bir kutlama görmedim. O drone gösterisini anlatmaya kelimeler yetmez. Bütün gökyüzü 3 boyutlu bir sanat eserine dönüştü. 10 dakika boyunca ışıklarla Kuveyt'in tarihini anlatan, bayrağını dalgalandıran inanılmaz bir drone gösterisi izledik. Tabii reklam yapmayı da unutmadılar. Resmen büyülendim. O an işte bu yüzden buradayım, böyle anlara tanık olmak için dedim ve o kadar mutluydum ki. Ve bitmedi. Hemen ardından tam 20 dakika süren bir havai fişek gösterisi başladı. Gökyüzü ateşler içinde dans etti. Al Şehit Park içinden izleyen binlerce insan hayranlıkla alkışladı. O kadar profesyoneldi ki sanki Hollywood'daki büyük bir filmin final sahnesindeydim. Bu arada hava o kadar soğuktu ki herkes eğlenmek ve bu güzel günü kutlamak için dışarıdaydı. Ve tabii ki ben de. Şu an hasta bir şekilde bu videoyu çekiyor olmamın sebebi de bu. Değer mi? Gerçekten değer.
En büyükleri, en büyükleri. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Ne? İyi gelmiş. Aa, çok güzel görünüyor, bakar mısın? Çantayı niye yere koymadın? Koysana yere. Kolum ağrıdı. Ben buraya mesela
Çok güzel ya. İyi ki gelmişiz gerçekten.
Helal olsun be. Helal olsun. Helal olsun.
İşte böyle. Kuveyt'in ulusal ve özgürlük günleri bu güzel ülkenin geçmişiyle geleceği arasındaki bağları güçlendiren ve halkının özgürlüğüne olan minnettarlığının bir göstergesi ve gerçekten bambaşka bir atmosferde kutlanıyor. 25 Şubat ve 26 Şubat yalnızca birer tarih değil, aynı zamanda Kuveyt halkının değerlerine, birliğine ve bağımsızlık mücadelesine duyduğu saygının birer simgesi. İlk defa böyle bir şey yaşadım ve bundan sonra bu tarz özel günleri kaydedip sizinle paylaşacağım. Eğer siz de bu kutlamaları görmek istiyorsanız mutlaka bir gün buraya gelin. Gerçekten anlatılmaz yaşanır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.